Merhaba arkadaşlar, LeHamam videosuna daha beraberiz.
Merhaba arkadaşlar. Lehamam'la bir Hunger Games videosuna beraberiz.
Hiçbir şey duyamıyorum ha.
Aynen.
<laughs> Yılbaşı özel videosu çekiyoruz.
Evet, burada Orkun da yanımızda.
Evet, benim de yanımda
Hatta Orkun'un videosunda da çıksın diye Lehamam da yanında.
Evet.
Bir gariplik
<laughs>
Şimdi yılbaşı için özel bir şey yapalım dedik.
oldu. Çok özel oldu bu da.
Bak kırıyorum geri geliyor. Şimdi ayak abi.
<laughs>
Oo.
Cidden.
Onu ayarlamışlar kırılmayan için.
Abi map'te ayarlanıyor mu? Server mod olarak ayarlanmıyor mu?
Allah, telefonum çaldı, kapatıyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Tamam.
Artık daha...
Abi arkadaşı dedim. Videoda izledim, gidip telefonunu aramış üşenmeden.
Oha, Golden Apple ben aldım.
Tamam, kaydetmek için ver, burada kaydetmeye gerek yok.
Oo. Nasıl burada kaydetmeye gerek yok.
Tamam.
Ya ben basıyorum düğmeye.
Allah.
Ben abi istiyorum şey elma.
Ah.
Elma atayım.
Allah.
Sağ ol.
Of, parkur oynadığımız map'i söyleyelim ilk.
He. Böyle yılbaşı
Parkur map.
Parkur ve yıl Noel
parkur markur. Bence bir yatsaydık spawn point için. Tamam, siz bilirsiniz peki.
Abi havada shift'e basılmıyormuş. <laughs> Bunu söyleseydiniz.
Basılıyor.
Yok basınca
Kenan ne yaptın?
bir şey olmaz abi ya. Map'i çok güzel yapmışlar. Yani başta küçük haritamız falan yazmıştı adam. Baya büyük bir harita.
abi <laughs> ben daha ilk yeri geçemedim.
<laughs> Ya, aynen ben de.
<laughs>
Şimdi burada oynayan...
Hayır. Şu pressure plate'e basınca çok kötü oluyor.
Aha, chest buldum. Chest buldum, boş. Çok çok gerekli bir şeymiş o da.
Parkur prosuyuz ya.
Şu an burada oynayan herkes parkurdan o kadar anlıyor ki.
Pressure plate'e basmayacağım mı oradaki?
Bas, bekleyeceksin.
Basacaksın da direkt gitmen lazım sonra.
Ha basınca ne oluyor?
Öyle oluyor.
Ha. Haydi besmele. Hala!
<laughs>
Koşmayı unuttum.
Emre sen geç ilk.
Abi düşünce en başa mı gidiyoruz?
Şimdi. Evet.
Evet.
Abi bu ne? <laughs> Biz 3 senede geçemeyiz. Bak daha level 1 bu. 24 level var değil mi?
Aa, geçtim. Hayır. <laughs> Ya ESC'ye bastım havada.
Abi.
Dur dur geçiyorum. Hayır.
Kenan çok güzel geçtin.
Biz geçince ışınlanıyor muyuz?
Hepsi videoda.
Ne oluyor abi?
Efendim?
Böyle biri geçince diğerleri ışınlanıyor mu yanına?
Yani öyle yapmazsak video 3 yıl sürebilir.
Evet, biz birimiz geç ışınlarız.
Abi. <laughs>
Şimdi ben pro olarak geçeyim hemen şunu.
Allah. Kenan'ı izliyoruz. Oo.
Geçtim.
Tamam, hemen teleport.
Checkpoint tarzı bir şey.
Yok mu?
Yok hani.
O zaman ya geçeriz orayı, kolay orası.
Burası daha kolay ama.
Hı hı.
Bari şurada düşersem ağlarım, çok kritik.
Biz siz geçseniz bir derece de ben sonsuza kadar kalabilirim burada.
Bir dakika, şimdi geçeceğiz. Onun taktiği vardır.
Benim var tak.
Direkt
Aha, falan.
Benim havada bazen FPS düşüyor da hiçbir şey olmuyor.
direkt koşmak olabilir mi?
Abi!
Ne oldu?
Yine düştü.
<laughs> Şimdi.
Ne yapacağım bakıyorum da baya güzel buralar. Oha çok güzel.
Yalnız güzel yapmışlar hakikaten ha.
Hayır!
Ne oldu?
Düştüm.
Nasıl?
Of, en başa şimdi.
Kenan, Kenan bunu sen yapma.
Abi başka merdiven yok mu ileride?
<laughs> Maalesef.
Ben bir bakayım ona.
Aynen yani koyasak mı?
Yokmuş. Ben de düşersem ben de jortu çekiyorum. Bir dakika.
Abi nasıl yok muymuş?
Yokmuş hakikaten.
Abi yok artık.
Bir dakika. O Ender Chest'in içinde ne var?
Bilmem. Bakmayayım. Bak.
Kenan baktın mı sen?
Bu ne?
Hayır.
Ne? Bir şey var burada.
Abi ne kadar meraksız insanlarsınız. Bir dakika şimdi hop.
Bu ne abi?
Lan düştüm ya.
Baktın mı?
Tabii ben baktım bir şey yokmuş.
İşte o kaydetmek için işte şey, kaydetme chest'i gibi bir şeydir o.
Yok mu?
He, sonu da güzelmiş buranın. Evet, hiçbir şey yok falan.
Abi buradan nasıl çıkılıyor peki?
4 dakikadır ilk bölümle uğraşıyoruz.
<laughs>
Geçtim, dur dur dur.
Geçiyorsun da o sonda sonra bir anda aa geçtim falan havasıyla.
Geçince nereye gideceğiz be de?
Bu duvarda delik var galiba.
Dur dur, geçiyorum Emre abi.
Kendime inanıyorum, geçeceğim.
Abi böyle geri ışınlansak bari düştüğümüz yere ayarlasalarmış onu.
Onu nasıl olacak o?
Ne bileyim yani.
Bölüm bitmesine çok az kaldı. Çok heyecanlıyım.
Az önce benim de öyleydi.
Hayır. Ha yok, çıkış. Ha varmış. Allah'tan burada da şey oldu.
Bitirdin mi sen Kenan?
Çok az kaldı. Milim.
Abi FPS düşüyor ya <laughs> atlarken.
Bu görsel ayarları şey yap. Tekrardan gözden geçir. Çünkü app değiştirdin ya.
Evet. Onu Max FPS'ye geri al falan.
Aa, bir dakika. Nereden o Max FPS'i alıyoruz abi?
Şimdi.
Şey ayarlar.
Zaten Max FPS'te.
O.
Başka neyi ayarlayayım?
O zaman Fancy'den Fast'e al.
Render distance.
Abi şurası nasıl atlanıyor? Kenan bitirdim de ışınlanalım sana.
Hayır! İnanmıyorum, son atlayışta düştüm.
<laughs> Gördüm.
Abi.
Hayır.
Yemin ederim çürüyeceğiz burada.
<laughs> Aynen.
5 dakika 20 saniye oldu.
Geçeceğim abi bu sefer. Son atlayışı yapamadım kazma gibi ya.
Dur bir dakika dur. Kazma gibi değil. Kazmaca. Yani direkt kazma.
Bildiğin. Abi son Ağlayacaktım ya. Bir daha sona gelirsem seni teleportlayacağım Emre.
Abi zor.
3 şansımız olur.
Kenan mikrofonunu biraz kıs ya, ses bir garip oluyor.
Ya çok bağırıyorum ya.
Teleportlanılıyor mu?
Teleportlanılıyor.
Ama işte nasıl olacak o?
Lan.
Allah düşüyordum. Dıdın, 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 dıdın.
<laughs> Abi ya. Süper. Üçümüz de parkurda pro.
Ah be. <laughs> Olmadı, sonuncu da gitti.
Olmadı.
Abi orası çok uzak ya, nasıl atlanır oradan oraya?
Anam çok çok kötü bir yere düştüm Kenan. Artık yapacak bir şey yok. Bug yapacağız.
Nasıl?
Yok be, ben iyi gidiyordum. Bekle bekle. Bu sefer son deneyişi yapacağım. Yapamazsak.
Abi 24 bölümden daha ilk bölümdeyiz. Düşün rezilliği.
<laughs> Hakikaten 24. bölümü direkt varamıyoruz oraya.
İmkanı yok zaten varmamızın.
Şimdi
Oo abi orası çok boş hiç.
biliyorum. Çok
Kutu mutu konuyor mu yere?
yok, konulmuyor.
Bilmiyorum. Of iyi geçiyorum ha.
Aha Kenan buldum buldum.
Ne oldu? Çık.
Bak neredeyim. Atlanıyor mu buradan oraya? Kasar.
Allah kasar. Abi çok az.
Hayır.
Evet.
Olmadı sanki. Hadi Kenan. Sana güveniyoruz.
Tek umudunuz benim. Şuraya geçmek çok zor var ya.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neredesin ya? Heh.
Ya şuradan şuraya atlamak acayip zor. Hah.
Ha. Hadi bir daha.
Dın dın.
Hadi. Hadi.
Yok yok buradan sorun değil, buradan şey yapılıyor.
Sakin sakin.
Son atlayış abi, şurası çok zor.
Ha oradan oraya kolaymış o ya.
Buradan nereye atlıyorsun?
Oradan atlamasana abi.
Direkt
İki blokluk yerden hızlı koşup atla.
Aynen öyle.
Bak görüyor musun? Fancy ya.
Aa, abi en başa mı gideceğiz şimdi?
Pardon. Evet. Biraz öyle oluyor.
Abi. <laughs>
Bu.
Abi ilk bölüm bir de.
Evet. Başaracağız ama ben inandım şu an.
<laughs> Bence ilk video ilk bölüm olacak sadece.
Abi
Evet.
24 part çıkacak buradan abi.
Bölüm özeti.
<laughs> Lan!
Herkes Ne oluyor lan?
Pardon.
<laughs>
<laughs> Dur.
Ha, bir baktım Kenan yana. Aa oldu düştü.
Abi içime girdin, önümü göremedim.
Aa da ya. Şimdi Kenan geçti orayı. Ben geçmezsem rezil olurum. Abi.
Geçemedim mi?
Görmediniz. Yok öyle bir şey.
Ah ne güzel yılbaşına özel. <clears throat> Sıkıcı sıkıcı.
Bölüm özeti. Herkes bağırışıyor. Kimse bir şey yapamıyor.
En sonunda abi geçemezsek oyuna çemkirelim, bağıralım hepimiz.
Ne biçim oyun? Böyle oyun mu olur?
Yapamamışlar.
Map yanlış. Map bozuk. Ben iyi gidiyorum gene. Bir gene son atlayışa geldim Emre. Abi.
Kenan sana güvenimiz tamdan biraz daha az.
Ya abi olmuyor olmuyor. <laughs> Son atlayış çok zor abi, olmuyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Şimdi ben
Çaprazdan mı koşmak lazım? Nasıl olacak o?
Abi koşa koşa kaç blok öteden zıpladım, olmadı.
bir dakika, ben onu yapacağım şimdi. Oraya gider, oraya gideyim yapacağım. Benim için zor olan oraya varmak.
Ben ilk seferinde öyle demiştim.
Oraya bir gideyim ben.
Buraya gitmek kolay olur mu?
Neresi kolay ya? Kolay olsa herkes gider.
Elimde torç var, bu sefer yapacağım abi.
Oo, aydınlandı.
Evet.
Abi bu atlayış mümkün değil ki.
Şurayı nasıl geçiyoruz abi?
Mümkün değil yani.
Direkt koşacağız mı?
Pressure plate'e bastığın anda koş hiç durmadan.
Ama sprint atarak koşacaksın.
Peki space'e basılı tutarak koşayım? Nasıl koşayım? Güzel mi koşayım?
Zıp, zıp.
Onu ayarlaman lazım böyle zamanlama.
Evet.
Abi koşu da duruyor benimki.
Zamanlama yapma.
Ha, şeydendir o, kasmasından.
Ha o.
Allah!
<laughs> Bu çok eğlenceli işte.
Torçla vurunca da yanıyor yani. Olmuyor.
Valla.
Tabii. Acıyor böyle alttan vurunca.
Abi gene son atlayışa geliyorum Emre.
Şimdi Kenan oraya atlarsa kurtuluşumuz olacak.
Umarım bizi de alır abi.
O geçersem alırım onu, emin olun da. Geçersem.
Abi teleportlanıyorsak yanına teleportlanalım şu an. Sonra bize geri teleportlan sen.
Dın dın.
Ben sizi şu an teleport diyeyim. Emre bir admin yapsana kendi abini.
Aa, ben kaydediyorum şu an, nasıl olacak?
Ya bir şey olmaz. Ben ne kadar öyle bir sürü şey yaptım.
Kenan ban atıyor falan.
<laughs>
Yanlış zıpladım. Dur Kenan, bana atma.
Abi ne güzel son getirdim işte. Dur
Sorun da o.
Beni de teleportlar mısınız?
bakayım son atlayış.
Dur bak bir dakika şimdi.
Ha, dur Orkun'u da teleport diyeyim.
Pro geldi buraya.
Oraya atlarsan var ya ağlarım ilk de atlarsan.
Yalnız abi hepimiz aynı anda atlamayalım da sonra geri
Bir
Aynen aynen.
gelebilelim.
dakika şimdi dur.
Amaç ne buradaki?
Matematik diyorum ben.
Matematiksel hesaplamalar yapıyorum.
Şu fence'ler var ya, fence.
Evet.
Oraya atlayacaksın.
Onlar da.
Tamam.
Atla bir Kenan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zıplamayı unuttum abi bir daha.
O.
Baya umut veren bir girişim.
<laughs> Bir daha TP'ler misin beni?
Dur dur TP'leyeceğim. Aa çatıya vurdum lan. Emre dur. Yanına gel.
Emre dur sakın.
Emre dur.
Atlayayım mı? Atlıyorum.
Geldim.
Beni de alır mısınız? Evet sağ ol.
Buradan atlanır çok istense. Abi havada ittin Kenan ya.
Abi yok.
Ne yapıyorsun?
Sen de mi düşün? Dur Orkun'un yanına gel.
Ah. Abi.
Hayır.
İyi olmadı sanki.
<laughs>
<laughs> Abi ya.
Böyle fail bir şey.
11. dakikadayız.
Bir bölüm var ya, bir bölüm ilk bölüme geçmekle geçtik.
<laughs>
Evet, geçmekle geçecek.
Abi geçebilsek iyi olacak yine. <laughs> Geçemezsek ayrı bir şey.
Ha evet, bir de öyle bir şey de var. Yani arkadaşlar biz yapamadık falan.
Ama acaba jetpack mi alsak çaktırmadan?
<laughs> Bırak.
Jetpack mi? Burada yok o.
Var ha, yok.
Yok.
Ama yani kreatif diye bir şey var. Aynı şeye tekamül ediyor. Ben sona gelirsem artık atlayamazsam son çağrı o Emre.
Evet.
Aa geçtim burayı ilk defa.
Bu gelişme var.
Büyük gelişme.
Ayıp oğlum. Ha.
Golden Apple'ı yiyip atlayacağım Emre. Belki bir etkisi olur. Vitamin.
Parlayarak atlayınca daha çok uzağa gidiliyor.
Koşturan pottan olsa güzel olurdu aslında.
Aynen ha Emre, speed potion çıkartalım serverda.
Jump potion. Tek şeyde atlıyorsun oraya falan.
Ya eskiden geçtiğim yerleri geçememeye başladım şimdi de.
Kenan bir gel sana anlat bana şurayı.
Benim de öyle oldu.
Nasıl atlanıyor buradan?
Abi bir ışınlar mısınız beni oraya, ben geleyim.
Bekle bir geleyim. Dur sana geleyim Emre. TP Despicable. Sen ömrümde senin ismini yazmak da geçiyor. Hah, neredesin?
Bende adminlik var mı? Ben de geleyim.
Ha, dur sen Orkun'u da alayım buraya.
Beni de alın veyahut. Heh.
Şimdi nereye? Nereden nereye?
Nereden nereye atlanıyorsa işte.
Buraya atlayacağız işte. <laughs>
Ha bildiğimiz öyle yani.
Evet, özel bir şey.
O 3 kez atlayamadım oraya ben. Ne alakaysa.
Ben de atlayamadım şu anda.
<laughs>
<laughs> Ben fındık fıstım zaten, siz takılın.
Bir dakika. Buradan atladım.
Benim atlayamadığım yer burası işte.
Burası mı?
Beni de alın, beni de alın.
Ha?
Ana tüh.
Bir dakika ben geliyorum, mikrofonumu susturuyorum.
Demek öyle.
Emre beni de alır mısın?
Nasıl alacağız? Ha TP.
<laughs>
Şimdi. Kendi adımı yazmaktan korkuyorum ya. Öyle güzel bir ad seçmişim ki.
Nereye gidiyoruz abi buradan?
Şuradan şu karşıya.
Kolaymış.
Aa. <laughs> O kadar yere atlayamıyorsun sonra.
<laughs>
Tek de. O kolaymış, tamam.
Hepsini geçtim abi. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, buradan.
Şimdi bildiğin yerler artık.
Evet. Hadi be! Sıyırdım ucundan kaydırdım. TP please.
Ya en kolay.
Abi direkt şey yap. Yazmana gerek yok. Direkt üst oka bas aynen he.
Aha biliyorum biliyorum. Ama hiç yazmamıştım ya ilk yaptım. Bir hesaplama. Buradan buraya zıplanırsa atlanır.
Bir dakika.
<laughs>
Evet.
Hah Emre geldim. Ne oldu son bıraktığımdan beri?
Ya,
TP mi?
Fail.
matematiksel hesaplar yaptık biz. Geçtik sayılır.
TP mi? TP mi?
<laughs> Tamam sen atla sonra ben.
Hayır çatı.
TP lan TP, dur atlama.
Dur
TP.
Kenan aman diyeyim. Bana da yap. Bana da yap.
Dur bakayım.
Abi duvara çarpıyorum, havada bir şeye çarpıyorum. Bekle abi sırayla.
Geçtim.
Oo Kenan.
Oo geçtik.
Geçtim geçtim.
Aslında yanlış yere gitmişiz falan.
<laughs> El fırlatıyor.
Ay yanlış yere gitmişiz. Orada bir şey yokmuş falan.
Yok oğlum gel gel.
Işınla ışınla beni.
Evet, lütfen bak <laughs> kaldık aşağıda.
<laughs> Oh be yatak.
Yatak.
Geri buraya geldik.
Ay işte bu aynı ama bak burada ikinci bölüm var.
Abi yatak
Ya
Efe gitti.
çıkarmamız lazım. Bir dakika, burada uyumazsak çok kötü olur. Herkes slash set spawn yapsın.
Evet.
öyle mi?
5.
Ben de ha slash set spawn mı?
Yok ben öyle bir şey olmadı.
Pardon, set spawn değil ya, spawn point.
Yatak çıkartman lazım senin.
Hayır, spawn point yazın.
Spawn point.
Gece yapsana abi, gece yap uyuyalım.
Sen yapınca galiba hepimizin için böyle oluyor.
Hayır, set despicable sensei istiyor bak. Ha.
Tamam set yap.
Orkun gel buraya.
Sen de yap.
Abi yapamıyorum ben.
Sonra slash spawn, hayır, slash spawn point.
Slash set spawn point.
Spawn. Spawn point mi?
Evet.
Hı, birleşik.
Set spawn point. Olmadı.
Ben chat'e yazayım.
Set yazmıyoruz.
Ben admin değilim ya ondan herhalde.
Hayır, adminsin. Şimdi size bir teklifim var.
Point. Ha oldu. Evet.
16 dakikadayız. 16. dakikadayız. Buraya girersek bitmez.
Oo.
Tamam 4 dakikada buraya geçelim o zaman.
Aynen 4 dakikada ne yapalım?
Aa.
Tam 4 dakikada nereye gelirsek.
Yapalım.
Takıldım.
Dın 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 dın. Bayağı iyi gittim ben. Kenan da gitti.
Aa şimdi. Ha.
Korkmak yok.
Korktum orada nereye atlayacağım diye.
Acı yok Rocky.
İyi gidiyoruz ha. Ama bir uzun bu da bitmez.
İyi gidiyoruz dediğim bence daha hiçbir yerde değiliz yani.
Tabii canım kolay kısımları.
Buradan nereye atlıyoruz?
Şöyle mi yapıyoruz ki?
Ben atladım abi. Buraya. Ben bunun videosunu falan da baktım, araştırdım biraz.
Oo tabii hemen öyle yapınca.
Burası da bitti sayılır ha.
Aha sağlam gittik ya. Kesin sonda bir trik var ha.
Son zordur ya. Aa burası zormuş harbiden. Ha tamam düştüm.
Neresi? Oha, oradan oraya mı atlanıyor?
Evet de yani atlamam gerekiyor mu şimdi onu düşünüyorum.
Nas.
Abi ben şuraya küçük bir checkpoint yapmak istiyorum.
Hayır.
<laughs>
Kenan.
<laughs> Emre at.
Her şeyi daha da batırdın abi.
Mücadele et Emre, bir şey olur.
Hayır, onu kırma, onu kırma, zıplayamayız.
<laughs> Dur dur.
Abi burası geçmesi daha zor burayı.
<laughs>
Ana. He, cobweb varmış.
Ha orada varmış. Biz de zekiyiz ya.
Ne varmış?
Adamlar düşünmüşler. Düşünmüşler ama yine de yapamadım yani.
Cobweb var, cobweb.
Dur vurayım size, siz oraya uçun direkt.
Aha o da mantık.
Niye dövülüyoruz biz?
Aa.
Tamam tamam geçti. Oğlum vurmaya gerek yok, geçtik.
Hayır ya Emre.
Ben geçtim mi?
Evet.
Bir dakika. Aman diyeyim. Kıpırdama, hayır düşme. Dur.
TP atın.
Bir dakika.
Oradan o buza atlayacaksın şimdi.
Hayır atlama sakın.
TP atın.
Hı.
TP atın.
Ha.
Bir dakika.
Elma yersin.
<laughs> Al elma yersin.
Geldim oraya.
<laughs> Yalnız hepimiz aynı blokta nasıl yapmayı düşündüysek.
<laughs> Ben geçtim. Ah be.
Ben geçtim.
Uh-oh.
Geçtim mi?
Evet. Bir dakika.
O zaman bekle, dur dur. Hareket etme.
Ağaçlarda trikler yapıyorum.
Gel.
Ben de geleyim.
Ha.
Ha, oradan oraya da güzel atlanır tabi.
Ay.
Oraya atlamıyorsun Kenan.
Ha.
Nereye atlayacağız?
Buzun üstüne.
Öyle bir şey oluyor. Ha.
Abi ben önümü göremiyorum.
Allah geçiyorum ben ya. Allah.
Çok proyuz ya. Parkur kazmaları.
Bir dakika. Yanlış yaptık galiba.
Anne nereye atlıyoruz?
Şuradan şuraya işte abi. Bu kadar.
Biz şu tarafa mı gitmeye çalışıyoruz?
Ah be. Olmadı. Dur dur dur. Orası zormuş abi.
Oo. Dur. Hayır düşmeyin.
Ağaçtan falan.
Oha buradan nasıl geçeceğiz? Abi çok iç içeyiz, bu ne?
Evet.
Siz bir durun.
Abi bu ne?
Bir durun. Durun. Ben biliyorum orayı.
Başım dönüyor.
<laughs>
Diskotek gibi bu ne?
Bir dakika. Ben biliyorum.
Abi.
Ben yapacağım.
İşkence gibi oğlum bu ne hakikaten.
Şimdi
Oo geçtim, ne yapıyoruz?
Ay üstümdekine gel.
oraya değildi, üstüne.
Aa, abi öyle deseniz o zaman.
Aha geçiyordum.
Aa, ben direkt zıplamayı unuttum.
Aha kötü oldu.
Bir kaldık yalnız. Burayı ne yapacağız?
Ha, kötü oldu Kenan.
Evet. Evet.
Blok var mı sağda solda koyalım?
Bunu hesaplamamıştım.
Dur dur ben.
Kaç dakika oldu Emre?
Şu an 20 dakikaya giriyoruz.
Bence bu aynen bu bölümü burada keselim.
Bence burada.
Bir dakika, bir dakika. Ben.
Bir dahaki bölümde bu bölümü baştan mı alırız? Ne yaparız artık? Bu checkpoint'ten devam ederiz.
Dur abi dur, benim fikrim var, tam problem yok dur. Hiç problem yok.
<laughs> Adam bura.
Evet, o da bir fikir tabii.
Kurallar.
Hiç problem yok. Abi yoksa yani orayı kırdık geçemeyiz bir daha.
Biz zaten buraya daha önce geçtiğimiz için checkpoint sayıyoruz.
Abi yani buraya Allah bir şey vuruyor.
Aa pardon.
Niye birbirimizi dövüyoruz acaba?
Kenan çekil oradan. Heh.
Ha.
Düz mantık abi. Devam.
Of. Hoppa. Gel gel bitti.
Kesinlikle hile falan yapmadık abi.
Kesinlikle. Ne hile kim?
Abi ben düştüm. Evet tamam.
Sorun yok. Sorun yok.
Evet bitti. Tamam güzel.
Evet.
Al elma yersin.
Aa.
Al sen de.
Bu bölüm herhalde burada bitiyor Emre.
Hadi ben dans edeyim, bana elmas açın.
O zaman ben de şöyle. <laughs> Emre.
Evet, tamam. O zaman
Emre bak.
<laughs> Hadi abi outroları da aynı. Wow, kafanız sallanıyor öyle.
<laughs> Tamam. Başım dönmüş gibi yaptım.
Tamam abi. Outro da aynı anda yapalım hadi.
Bu bölümü burada bitirelim Emre.
evet, o zaman şimdi hazır mıyız? Yapıyoruz outro'yu.
3 2 evet.
2, 1.
Sizin videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Arkadaşlar bir sonraki devam videosunda daha görüşmek üzere.
LeHamam da bizle birlikte olduğu için teşekkür ederiz. Hoşçakalın, bay bay.
Bitti mi yani?